Kardeşlerim selamun aleyküm. Nerelerdesiniz siz ya? Boş muhabbetler videolarını özlemişsinizdir. Ben sizi özledim şahsen. Hem yürüyüşümüzü yapıyoruz hem de uygulamaların tanıtımını yapıyoruz. Kanalımıza ilk defa denk geliyorsanız internetten para kazandıran bütün uygulamalarla ilgili içerikler yapıyoruz. Bazen oyunlar oluyor, bazen piyasa oluyor. Parayla ilgiliyseniz ki günümüzde nasıl parayla ilgili olmayabilirsiniz ki arkadaşlar? Parasız hiçbir şey yapamıyorsunuz. Herkes ilgili ama internetten biz bunu online olarak bir şekilde yapabilir miyiz noktasında bazen uygulamalar oluyor, bazen oyunlar oluyor ve bunların çoğu genelde kripto üzerinden oluyor. Ama azar azar borsaya da gireceğiz. Onu da temel seviyede en az riskle, en az yatırımla, ne bileyim kendimizi fazla boğmadan, baymadan nasıl kazanç sağlayabiliriz? Onu da ayrı videosunu yapacağız. Az sonra videonun sonunda da ondan size bahsedeceğim. Şimdi dostlar hemen uygulamalarımıza dönelim. Bundan sonra günlük videolarla devam dostlar. Çekilişlerle, sohbetlerle artık olayın özüne döneceğiz. Tamam. Hemen ilk uygulamamızla başlayalım. Bu uygulamamız Stepn uygulaması. Ayakkabı alıyorsunuz ve yürümeye başlıyorsunuz. Yürüdükçe belirli kazançlarınız oluyor. Stepn'i, Walken'ı, Aurora'yı, bütün kullandığımız uygulamaları baştan bir yeni tanıtım videosu yapmayı düşünüyorum dostlar. Çünkü Stepn'i yaptık ama ondan sonra çok şey değişti. Walken'ı yaptık, çok şey değişti. Aurora'da birçok şey değişti. Yeni gelen kullanıcılar için şu videoyu izleyin diyeceğimiz son güncel haliyle kısa kısa videolarda yapmak istiyorum. Şimdi Stepn'de olayın özeti nedir? Bir ayakkabı alıyorsun ve ayakkabının çeşitli dinamikleri var. Kimisi comfort üzerinden gidiyor, kimisi efficiency üzerinden gidiyor. Birisi GST kazandırıyor, birisi GMT kazandırıyor. Kutular düşüyor falan filan. Yürüyüşünüzü tamamlıyorsunuz ve kazancınız belli oranda günlük aşağı yukarı sabit. GMT veya GST kazanıyorsunuz. Onu kendiniz tercih ediyorsunuz ve düşürdüğünüz kutulardan da bir şeyler çıkıyor falan. Ayakkabıları çoğaltma, moğaltma bir sürü hikayesi var. Birçok videosunu yaptık. Bir göz atabilirsiniz ama yeni videosunu da yapacağız. Girilir mi, girilmez mi, ne kadar kazandırıyor, ne kadar bütçeyle ne kadar kazandırıyor onu bir anlatmamız lazım. Ayrı bir video yaparız. Şimdi benim ayakkabım bu. Ben bununla günlük 1 saat civarı yürüyorum ve 14-15 GMT civarı kazanıyorum. Sonrasında kutularımız düşüyor. Kutularımızı da açtığımız zaman içinden bu gemler çıkıyor. Bu gemleri de bazen satıyoruz. Mesela kırmızı Efficient, Comfort gemlerini satıyorum. Level 2'ler bayağı para yapıyor. 43 dolar, 43 GMT civarı. Bir tanesini satılığa koymuştum. O da hemen satılmış zaten. Yakım yapıyoruz falan. Rainbow düşürmeye çalışıyoruz. Stepn uygulaması fena bir uygulama değil. Tabii ta ilk zamanlardan girip sonradan çıkan kullanıcılar için çok bir şey ifade etmiyor olabilir. Çünkü ilk zamanlar kazançlar çok fazlaydı. Ama ayakkabılar da çok pahalıydı. Aslında yeni giren kullanıcı için çok da bir değişen bir şey yok. Burada önemli olan yürüyüş yapmanızı istiyor bu uygulama. Hani ben bayağı bir yüklü gireyim diyorsan güzel bir sistem kurman gerekiyor. Güzel bir sistem kurduğun zaman enerjinin çok olması gerekiyor. Maksimum işte 20 enerji yapıyorsun. O da 1 saat 40 dakika civarı yapıyor. Köprüleme yaparsan 25 enerjiye kadar yürüyebiliyorsun. Her gün bu kadar yürünür mü? İşte ona bir karar vermeniz lazım. Sonra da bütçenizi ayarlayıp girebilirsiniz. Burada biz yürüyüşlerimizi paylaşacağız. Gem yakma olaylarını paylaşacağız. Ve bu şekilde devam edeceğiz dostlar.
Stepn'de şey düşünüyordum. Bunu gemleri bir videoda toplu böyle haftalık falan yakayım diye düşünüyordum. Sonrasında da şöyle düşündüm. Belki arka arkaya yakmak, ne bileyim, olasılıklarını belki ayarlamışlar mıdır bilmiyorum. Veya şans olayını azaltır mı bilmiyorum. O yüzden günlük yürüyüşlerimde böyle 1-2 gem yakma olayını yapayım diye düşünüyorum. Zamana yaymış olurum. Rainbow düşürmeye çalışacağız. Evet, Stepn'de durum böyle. Level 5 kutular düşüyor. 3 tane level 1, bir tane level 2 içerisinden çıkıyor. Bazen böyle bir 4 verdiği de oluyor. Sabah yürümüşüm. Sabah artık yeniden bir ya video yaparız veya yapmayız. Yürüyüşümüzü tamamlayacağız. Çünkü şunun 11 saati kalmış. Sabah bunu açarız. Sonra da yürüyüşü yaparız. Evet. Stepn'de durum bu. Geç. Walken'a gelelim. Walken'da lootbox etkinliği vardı. Katıldınız mı bilmiyorum. Videolarını yaptık, anlattık falan. 3 gün sürdü. Eski kullanıcılar biliyor. Şans kutuları dağıtılıyor arkadaşlar. Belirli ücretler karşısında başvuruyorsun. Size çıkıyor veya çıkmıyor. Ben 4 farklı hesaptan hem Catlet'a hem de item yani aksesuar kutularına başvurdum. Hepsine premium seviyede. Benim 4 hesaptan yani toplamda 8 başvurumdan bir tanesi çıkmış. O da kendi ana hesabıma item çıkmış dostlar. Şuradan göstereyim size. Premium kutumuz çıkmış. Bunu açacağız ama bunu böyle boş muhabbetlerin arasında değil de kısa bir videoyla yapayım diyorum. Videosunu yapıp açalım bakalım ne çıkacak. Legendary çıkarsa da bir ödül veririz. Çekiliş yaparız, bir şeyler yaparız. Evet, burada başka bizim olayımız ne? Şimdi buna da baştan sona bir video yapmamız gerekiyor dostlar. Bizim eski videolarımızdan sonra çok gelişme oldu. Catletic mod geldi. İşte ne bileyim ranklar değişti. Füzyonlar, müzyonlar havada uçuyor. Bayağı detaylı bir video yapıp bütün sorulara cevap vermemiz gerekiyor. Benim şu an kaç tane Catlet'im varmış? Size benim birazcık sistemimden bahsedeyim ve ben bu sistemle ne kadar kazanıyorum onu anlatayım. Ah, özlemişim ya buralarda yürümeyi. Nereye tıkladık abi? Bu çilekleri geç. Nereye tıklıyorduk harbiden? Yo, buraya da değil. Tamam. Buraya tıklayacağız. Niye göremiyorum ben ya? Kaç tane elemanım olduğunu niye göremiyorum arkadaşlar? Başka bir yerden mi bakıyorduk? Tamam. Buraya tıklayınca göstermesi lazım. Şuradan mı gösteriyor? Ha. Onu değiştirmişim. Bir şeyler yapmış. Oraya tıklayınca hemen burası açılıyor. Neyse, bizim 61 tane elemanımız varmış dostlar. Kaç tane hangisinden var hemen göstereyim size. Bunları Catletic'e gönderdim mi ben? Competitions'a geleyim. Catletics'e geleyim. Level 7. Daha doğrusu Lig 7'de. Level 12 ve 13'lerden oluşan 14 tane elemanım varmış. Çünkü kazançlarımızı soruyorsunuz. Ortalama bir kazanç kafanızda oluştursun. Marketten elemanların fiyatına bakarsınız. Ve bu kadar adam yatırmış, bu kadar kazanmış diyor. Tabi biz zamanında ucuz aldık, pahalı sattık, bir şeyler yaptık. Şu anki ortalamamız tutmaz ama yeni girecek bir adam ha şu kadar alırsam şu kadar kazanırım gibi kafasında bir fikir oluşabilir. Şu rüzgar geçebilir. Geriye döneceğim şimdi. Lig 6'da yani level 10'lardan oluşan kaç tane elemanımız varmış? 32 tane. Bunu en sonlarda arttırmıştık.
Ne yaptı? 14 tane level 12-13 var. 32 tane level 10 var. 8'leri satıyorum dostlar. Kaç tane kalmış? 9. Üçer üçer yapıştırıyorum gitsin. Sayıyı azaltmak, sayıyı güzel bir seviyede tutmak lazım. Çünkü çilek desteğiyle beraber kazancımızı da arttırıyoruz. Onları anlattık. Yine de anlatırız. Şurada da PvP, yani günlük 20 yarışma yapmam gerekiyor ya rankımın 10 olması için. Onu sağlamak için elimde tuttuğum 3 tane eleman var. 2 tanesi uncommon, bir tanesi common. Günlük 20 yarışmayı çok rahat zaten tutturur. PvP modunda sadece günlük yarışmaları, yani rankım düşmesin diye takılıyorum. Bazen de ikinci sandığı da alayım diye 150 yarışmada öyle yapıyorum. Toplam 200 yarışma civarı yapıyorum. İlerleyen zamanlarda bu PvP'ye bir odaklanabiliriz. Ne kadar kazanç oranımız kurtarıyor mu kurtarmıyor mu onun da ayrı bir hesabını yapabiliriz. Başka? İşte elemanları gönderiyoruz Catletic'e. Rankımız 10. Başka da bir şey yok. Günlük bu elemanlarla ne kadar kazanıyorum? Bunların da günlük kazanç videolarını atıyorum. YouTube kanalımızı zaten şu an izliyorsunuzdur. Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram gruplarımız da var. Az sonra onları da göstereceğim. Şimdi 1800 lira net kalıyor arkadaşlar. Masraflara çıkıyorum. 1800 walken kalıyor 2 günde. 2'ye böl 900. Bazen bu 1000 olur. Bazen belki 700 olur. Ama 900 civarı walken kazanıyoruz. O da kaç yapar? Düz hesap 1000 desen 8 dolar küsür falan yapıyor değil mi? 7-8 dolar kazanıyoruz demek ki biz bundan günlük. 2 günde bir toplu gelince de 16-17 dolar elimize geçmiş oluyor. Evet, Walken'da durum bu dostlar. Son başka bir gelişme yok. Lootbox etkinliğinden bakalım aksesuarımız ne çıkacak. Sizlerde neler çıktı? Onlar da yorumda yazabilirsiniz veya bizim o kısa yaptığımız videonun altına da atabilirsiniz. Onları konuşacağız. Başka bir gelişme var mı? Dediğim gibi yeni bir video yapalım. Ondan sonra kafasında bazı takipçilerimizden çünkü şöyle mesajlar geliyor. Bana diyor ki mesela LOCC'tan beni sadece görmüş. Abi başka oyunların var mı? İşte kanalda gördük şu walken oyunu nasıldır falan filan, girelim mi? İşte bu tip durumda olan arkadaşlar için bir tanıtım videosu yapmak gerekiyor. Tamam, geç. Biz Walken'la başvurmuştuk. Kutuya neyle başvurduysan onunla açacaksın. Onu da anlatacağız. Çarkımızı çeviriyoruz. Çevirmemişiz. Şimdi video uzamasın. Günlük görevlere çok odaklandığım söylenemez. Animasyonları kapattık. O yüzden göstermiyor. Animasyonları kapatmayı unutmayın dostlar. Gerçi yarışmalara şimdi bir de hızlı mod getirdi. Aşağı yukarı animasyonu kapatmakla aynı şey oluyor. Yani şuradan enerjimiz varsa göstereyim hemen size. Şuradan PvP'ye geldiğim zaman enerjileri daha yeni harcamışım. Fast forward geliyor. Fast forward'a tıklıyorsun. Oğlum ne tarafa gideceğiz? Hep rüzgar geliyor. Şöyle döneyim, birazcık idare edin. Oradan da hızlandırabiliyorsunuz. Neyse tamam, Walken'ı geç. Başka bir şey yok. Geçtik.
Başka? Legend'a gelelim. Legend of Constellation oyununda dostlar birçok kampanya oluyor, etkinlikler oluyor. Grubumuza katılmayı unutmayın. Grubumuzun linki aşağıda açıklamalarda var. Sadece Legend oyununa özel grup dostlar. Kapalı grup, öyle goy goy muhabbet ıvır zıvır bir sürü bir şey yok. Şimdi birkaç genel grubu var. İşte loncalar moncalar var. Giriyorum. Mesela bir etkinlik var. Etkinlikle ilgili bilgi almaya çalışıyorum. Yok yani 850 tane adam havadan, sudan, kuştan, tüyden falan bahsetmiş. Doğru düzgün bir açıklama veya sabitleme de yapılmamış. O yüzden bizim kanalımıza gelip ben size sadece burada olayı direkt paylaşıyorum, tamam mı? Geldiğin zaman bir etkinlik varsa onu görürsün. Öyle bir sürü yorum, boş muhabbet görmezsin. O yüzden gruba katılmayı ihmal etmeyin. Eskiden şart sunuyorduk işte en azından bizim takımımızdan olsun, bizim davetimizde katılanlar olsun diye. Sonrasında o şartı da fazla takip ettiğimiz söylenemez. Bizim videolarımızı beğendiysen, beraber olmak istiyorsan gelip katılabilirsin. Tabii ekibin vereceği ödüller oluyor bazen. O diyor ki bu adam senin ekibindense ödül verebilirim. Ona bir şey yapamayız. Ama hiç kayıt olmadıysanız bizim linkimizden kayıt olun. Bizim grubumuza da katılın. Çekilişlerimize de katılın. Sıkıntı yok. Mesela şu an bir 15 dolarlık paket devam ediyor muydu? Onu da ben de unuttum şimdi. Üst üste geldi biraz olaylar. Bu son günlerde etkinlikleri biraz fazla yaptılar. Mesela Dracon'un 30 dolarlık iade etkinliği var. Sanırım o da devam ediyor. Tabii günlük 10 kişiye kazandırıyor. Birkaç tane arkadaşımıza kazandırdık. 30 dolarını geri aldık yani. Bedavadan 30 dolar Draco'yu almış oldular. Böyle alımlar yapmayı düşünen varsa ben şimdi iyice bir odaklanacağım ve son etkinliklerden size bilgi vereceğim. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın dostlar. Kimisinin Telegram'ı olmayabiliyor. Oradan paylaşımları yapıyoruz. Şurada grup demişken bu da genel grubum dostlar. Genel grubumuzda da bütün bahsettiğimiz, kullandığımız uygulamalarla ilgili videolar, yazılar, piyasalar, miyasalar her şey var. Açıklamalarda link var. Buna da katılmayı ihmal etmeyin. Çekilişler yapacağız. Çekilişlere katılsanız bile sizin faydanıza olur. Tamam, gruplardan bahsettik. Legend of Constellation oyunu nasıl bir oyun? Dostlar NFT'lerinizi alıyorsunuz. 15 dolarlık paketle başlayabilirsiniz. En karlısı o. Yani en karlı derken en düşük bütçeyle geldiğin zaman onu al bir kere. Hatta şu an kampanyası var. Onu alırsın. Sonra da oyun sararsa almak zorunda değilsin de. Mesela sadece kayıt olup gelip bizim çekilişlerimize katılabilirsiniz. Grubumuza katılıp oyunu izlersiniz. Sistemi anlarsınız. Sonra da yatırım yapmak isterseniz yaparsınız. Ama bu tip oyunları çok denedik biliyorsunuz. İlk gelenler kazanır. Ve sonrasında oyun ya patlar gider ya da ne bileyim kazançlar azalabilir. Bugüne kadar bu oyun hep kazançlarını artırarak gitti. Bizim bir sürü NFT karakterimiz oldu. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde karakter alımı da yapabilirim. Onun da ayrı videolarını atacağız. 220 dolar kazanıyorduk. Bir iki tane karakterimiz öldü. Herhalde yine de 210 dolar, 200 dolar civarı günlük kazanıyoruz. Bazı arkadaşlar sormuş, hocam günlük diyorsun emin misin falan. Evet dostlar eminim. Günlük 200 dolar en az kazanıyoruz. Eski videolarımıza bakın. Oyun çıktığından beri videolarını yapıyoruz. NFT karakterleri canlı canlı aldık videolarda. Hani öyle yalandan videolar vardır ya.
Söylerler işte şöyle kazanırsın, böyle kazanırsın. Adam kendisi hiçbir şey yapmaz. Biz canlı canlı paralarımızı yatırdık. Karakterleri videolarda aldık. Şu anda kazançlarını topluyoruz. Mesela şu adam 3840 dolara aldık bunu. Bu hayvanın iadesi 400 dolardı. Mesela bu azaldı. Şimdi 60 dolar falan bunun bir iadesi geliyor. Yani ilk girenler ucuz aldı. Çok kazandı. Geri iadesi fazlaydı, bilmem neydi. Zamanla bunlar azalabilir. O yüzden yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar varsa elini hızlı tutabilir. Evet, başka? Bizim 500 dolarımız şimdiden birikmiş. Hatta 72 lokumuz da birikmiş. Oyun içi lock token kazanıyorsun. Dolara çeviriyorsun. Şak diye çekiyorsun. Tabii çekme günleri var. Cuma, cumartesi, pazar hariç her gün çekebiliyorsun. Sıkıntı yok. Burada başka şeyler de var. Mesela şu geçen dilek paraları size oyun içi ödüller veriyor. Benim bir sürü birikmiş. Bunları çevirmeye zamanım bile yok. Hazır video yapıyorken bir tane çevirelim. Hoppala ve de cuppala diyelim. Bir lok verdi. Yani 35 cent kazandık dostlar. Bir daha çevirelim. Burada 20 falan var. Bakın 6 dolardan fazla yapar. Bir 20 gelirse hadi bakalım bir çekiliş, bir şeyler, ödül mödül verelim. Hadi bir daha diyorum. Bu 20'yi de kolay kolay vermiyor sanırım. Bir daha verdi. Hadi ulan 3 bir daha ver. 4 deseniz 2 dolardan fazla getirisi oluyor. Hep de lock verdi. İyi verdi yani. Neyse dostlar, bu oyun böyle. Güzel bir oyun, kazandırıyor. Bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık ama risk var mı diyorsan var tabi. Riskini değerlendir ve yatırım yapmak istiyorsan yap. Gruba katıl, bir süre izle, çekilişlere katıl. Bundan sonra daha aktif olacağız. Çekilişleri hızlandıracağız. Sohbetleri hızlandıracağız. Mesela bazen sohbetler oluyor ve oradan oyun içi ödüller de kazanılabiliyor. Tamam ulan çık artık hayatımızdan diyoruz ve onu da attık. Gelelim Avrora'ya. Avrora bizim en kötü gittiğimiz uygulamalardan birisi. NFT'leri aldık. Tokeni çok fazla düştü. Birçok kişi zamanında sattı. Kimisi sonradan aldı. Yani kimisi ortalamayı düşürdü. Biz hala devam ediyoruz ama çok bir beklentimizin olmadığı, uzun vade düşündüğümüz, sahibi belli, kimi olduğu belli. Daha güvenilir ama kazanç noktasında bizi çok da mutlu etmeyen. Tabii ilk zamanlarda biz çok kazandık. Aslında çok biz kötü durumda değiliz ama son aldığımız NFT'ler belki başa baş veya zararda olabiliriz. Dediğim gibi hep bu oyunlara ilk girenler kazanıyor. Sonradan işte belki oyun iyi yönetilemiyor. Belki başka bir şeyler oluyor ve kazançlar azalmak durumunda kalıyor. Çünkü ilk girdiği zaman reklam süreci oluyor. Tanıtımı oluyor falan. Kazançlar biraz kesenin ağzı açılıyor. Ondan sonra da bakıyorlar ki bu kazanç çok fazla, yönetemeyiz deyip azaltabiliyorlar. Bizim burada jeneratörlerimiz var. Ve Meta AVR kazanıyoruz. Son yapılan gelişme buydu. Şimdi de yeni bir DAO'ya çıktılar. Büyük ihtimalle o da kabul edilecek. Onun ayrı bir videosunu yapayım diyorum. O bayağı önemli. Orada bir sürü bir şey var. Meta AVR'yi yokuş çıkıyorum biraz da.
Tatilde yedik, içtik, şiştik. Şimdi o kiloları vereceğiz. Ah, ne diyorduk? Meta AVR'yi oyundan komple kaldıralım kardeşim. AVR ile alımlar, satımlar, kazanımlar, her şey AVR olsun gibi bir şey. Detaylarına bakarız. Bakalım oyuna yeni bir dinamizm katabilir mi? Umarım katar. Yoksa bu gidişatla hep aşağı, hep aşağı. Oyun kaybolup gidecek. Bilmiyorum. Bir şeyler yapılması gerekiyor. Sanıyorum ki ekipte, yani biz normal bir kullanıcı olarak bunun farkındaysak adam projenin sahibi. Farkında olmaması mümkün değil. Bir şeyler yapacaktır diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Aura'da durum bu. Geç. Dao Go Green'de de yine NFT'lerim var ve günlük quizini yapıp 3 tane soru soruyor sana ve sonrasında da sana belirli miktarda NFT'lerin dahilinde günlük kazancım belli. Benim mesela 17 O2. Bunun da fiyatına bir süredir bakmadım. Bu uygulama çok beklentim olan bir uygulama değil. Hani burada da bulunalım diye aldığımız küçük bir yatırımımız olan bir uygulama. Bakalım burada da 1000'e yakın O2'miz olmuş. Evet, güzel. Anlattığımız videolar var. Bu anlattığım uygulamaların hepsinin detaylı videosu var ve hepsini yenileyeceğiz dostlar. Bu tarafa gidiyorum. Rüzgar esiyor. Bu tarafa gideyim bari. Başka? Aura'dan bahsettik. Stepn'den bahsettik. Lock'tan bahsettik. Walken'dan bahsettik. Piyasalara da bakalım. Walken Runner'dan bahsetmedik. Oynamıyorum çünkü. Walken Block oyunu var. Oynamıyorum. Walken'ın bir de yeni şeyi çıktı. Ne o, araba yarışı falan filan bir şeyler. Onu da bilmiyorum. Oynamadım hiç. Ya daha doğrusu oynadım birazcık. Çok fazla reklamdan dolayı oynayamadım. Sizler oynuyor musunuz? Oynadıysanız sandık mı veriyor, ne veriyor? Nasıl açtınız mı, ne kadar kazanıyor? Yorumlarda bir yazabilirsiniz. Piyasalara bakıp olayı bitirelim. Şimdi dostlar, piyasa kötü gidiyor. Evet, ama bence alım için bir fırsat. Ben boğa piyasası gelene kadar şu anda da elimize oyunlardan, ne bileyim dışarıdan gelen paralarla aslında bir fırsat noktasında olduğumuzu düşünüyorum. Ve bu kırmızı, kıpkırmızı ortalıkta da elime geçtikçe alım yapıyorum. Abi daha da düşerse ne olacak diyorsunuz. O zaman daha da çok alıyorum. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ya nereye yürüyeceğiz kardeşim? Aşağı gidemeyiz. Geriye gidelim. Burası daha da rüzgarlıymış. Oh. Şimdi diyeceksiniz ki abi daha da düşerse bu aşağı doğru giderse. Dostlar, artık o sizin riskiniz. Ben bu riski alıyorum. Ben aşağı düştükçe ekleme yapma noktasındayım. Ve bir boğa piyasası geldiği zaman da göstere göstere böyle çıka çıka gitmez. Birden bir aşağıdan yukarı yapar. Ulan orada almadık burada da alınmaz dersin. Ulan bir daha yükselir orada da alamadık dersin falan. Ta yukarıdan bir yerden almak zorunda kalabilirsin. O yüzden uzun vadeli düşünüyorsan azar azar bütçene göre al ya da alma, sen bilirsin.
Solana 19.50'lerde, yani 20.50'den 21'den 19.50'ye düşsen olur, düşmesen olur. Çok karamsar değilim ben. Düşerse de şöyle düşünüyorum. Elimde para var, ucu indirime girmiş bir ürün var gibi düşünüp almaya devam ediyorum. BNB kaçmış? 213. Yani bu BNB'ler falan çok ucuz kaldı bence. Bitcoin hayvancı 25.900'lerde. Walken biraz artık Walken şey yaptı, böyle sakinleşti. Walken'ı eski takipçilerimiz bilir. Sakin olduğu zamanlarda Bitcoin düşmüş müşmüş çıkmış hiç umurunda olmaz. Öyle çivi gibi kaldığı yerde kalırdı. Avrora 0,067, yani o çok az aşağı düşüşten birazcık toparlamaya çalıştı ama yine de ucuz mu? Evet bence. GMT 0.15'lerde. Biz GMT kazanıyoruz, bizim için önemli. GST kutuları açıyoruz, yine önemli 0,094'lerde. Başka neyimiz var? Meta AVR 0,033'lerde. Bakın bu Meta AVR AVR olayının bir netleşmesi lazım. Ne yapacaklar bilmiyorum. Tamam geç. Sterlin 33.60'larda birazcık düşmüş. Bu şey dolar da 27.10'dan 27.50 falandı değil mi? O faizden hani aşağı bir çok aşağı indiği yeri neredeyse tamamladı yani. Evet. Şimdi dostlar şu tarafa gideyim, bu önemli. Borsa olayını kısa bir videoyla size anlatacağım ve bundan sonra da içeriklerimize dahil edeceğim. Öncelikle burada halka arzları anlatacağız. Yani size borsanın ıvırını zıvırını ıncını mıncını değil. Zaten uzmanı da saymayız. Ama şöyle bir baktım ki kimse de bir şey bilmiyor zaten. Neyse ben size halka arz ve temettü, yani iki tane en az riskli ve en hızlı, en kolay ve en basit kazandıran yöntemle ilgili bilgi vereceğim. Sonrasında bunları bir açıklayıp izleyeceğiz. Nasıl yaparız onu anlatacağım. Bugün, yarın, bugün videolar yapacağız ve şöyle bir bakacağız. Sistemi anlayacaksınız. Kolay. Korkacak bir şey yok. En azından yani ben borsayı çok sevmiyorum açık söyleyeyim ama orada da bir şeylerimiz olsun diye düşünerek o kadar parayla uğraşıyoruz. Uygulamalarla, internetten kazançla uğraşıyoruz. Borsa olmazsa olmaz gibi düşünüp en azından konuya hakim olmak noktasında bir şeyler yapacağız. İşte onları bir anlatayım da ondan sonra bu kafanıza oturmayabilir. Onları anlattıktan sonra burayı daha net anlayabilir durumda olacaksınız. Zaten kullanan takipçilerimiz de var. Kullanmayanları da dahil edeceğiz. Küçük küçük böyle bir şeyler yapmak isteyenler için. Özellikle az bütçesi olan, liseyi bitirmiş, işte üniversite çağında veya ne bileyim bir arayış içerisinde olan genç arkadaşlarımız. Fark etmez genç olması da. Hani onların biraz daha böyle bir şeyler ne yapabiliriz noktasında oldukları için az bir paraları varsa onları birazcık çoğaltabiliriz diye düşünüyorum. Evet dostlar, boş muhabbetler videomuz artık günlük, 2 günlük, ne bileyim bazen günde 2 kere falan yapacağız. Özlemişim, sizlerle ben sohbet etmiş gibi oluyorum. Zaten ben yürüyüşlerimi yapıyorum. Benim için değişen bir şey yok. Sadece kayıt tuşuna basıyorum ve sohbet ediyoruz. Yorumlarınızı okuyorum. Telegram gruplarımıza katılın. Twitter'dan takip edin. Twitter'da bir gösterelim. Twitter'da paraya kıyıp şey aldık dostlar.
Ne derler ona? Mavi tik, işte onaylı hesap falan filan. O yüzden bildirimleri açın, abone olun, işte takip edin. Çekilişlere katılın. Hiç bütçesi olmayan arkadaşlara bile bayağı bir çekilişler yaptık. İlla ki kazandırdıklarımız çok oldu. Bütçemiz dahilinde tabii öyle çok yüksek bir şeyler veremeyiz ama bizim kadar küçük bir hesap olup da bu kadar çok çekiliş yapan, dağıtan da bilmiyorum. Var mıdır yok mudur? Yani burada bilgilendirmeler yapıyoruz. Günlük paylaşımlar yapıyoruz. Piyasadan artık şeylere falan girince, borsaya temettü, işte ne bileyim halka arz muhabbetlerine falan girince onlarla ilgili içerikleri de birazcık daha arttırarak bu şekilde devam edeceğiz. Evet, güzel oldu değil mi? Benim için güzel oldu. Bir tazelenme oldu. O zaman yarın görüşürüz. Başka bir hemen yine belki videosunu yaparım. Lootbox'u da açacağız dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.